Sinefil Kafası'ndan herkese merhaba. Muadil bölümünü unuttunuz mu? Unutmayın çünkü muadil bölümü devam ediyor. Evet, bu haftaki filmimiz Manchester by the Sea. Bu film çoğu insanda çok özel bir yere sahiptir. Bu yüzden de bu filmin özellikle insanın içinde yarattığı duyguyu baz alarak seçtiğim filmlerle muadillerini sizlere sunacağız. Evet, o zaman haydi başlayalım. Amanda. Manchester by the Sea'ye Fransız cevabı diyebiliriz. Bu filmde de bir trajik bir olaydan sonraki insanların yaşadığı travmalara odaklanıyor film. Manchester by the Sea ile aslında verdiği duyguyla en yakın film bu diyebiliriz. Çünkü çok baya baya yakın bir film diyebiliriz duygu açısından. Hatta izlediğimde direkt aklıma Manchester by the Sea gelmişti. Filmdeki acılar, insanların tepkileri falan çok birbirine benzer tepkiler. Manchester by the Sea'yi seven bu filmi de kesinlikle sevecektir. Evet, sıradaki filmimiz aslında çok popüler bir film ve aslında mubi sayesinde çok fazla yere ulaştı. Aftersun. Aftersun'da da aslında film boyunca film yavaş tonda ilerlerken, geçmişteki anılarımızı düşünürken film zaten sizi film boyunca bir düşünme sürecine itiyor. Film özellikle finaliyle, çok vurucu finaliyle seyirciyi alt üst ediyor. Böylece filmin sonunda aslında Manchester by the Sea'deki böyle içten içe gelen bir aniden vuran, yumru gibi gelen darbeyi yiyorsunuz. O yüzden muadil olarak Aftersun'da sayabiliriz. Last Flag Flying. Son derece zengin oyuncu kadrosuyla bu kategoriye girer mi aslında? Manchester by the Sea ile nasıl karşılaştırabiliriz diye düşünebilirsiniz ama aslında bu film de bir yaz filmi. İkisi de yaz filmi olduğunu düşünürsek aslında benzer noktalarda kesişiyorlar. Bu filmde de üç kardeşin bir cenazeyi alıp başka bir yere götürme sürecindeki burukluklar, yaşanmışlıklar, birbirleriyle yüzleşme durumları ve en nihayetinde yine o duygu, insanın içini saran üzücü, karamsar ve yıkık duyguyu sizlere veriyor. Bu yüzden de Manchester by the Sea'yi sevenler aslında bu filmi de çok sevecektir. Bu filmde denemenizi tavsiye ediyorum. Ve muadilin son önerisi, Manchester by the Sea'yi seviyorsanız The Selfish Giant'ı da seveceksiniz. Çünkü bu filmde de inanılmaz ruhunuza dokunan, kalbinizi kıran şeyler var, sahneler var. Ana karakterinin içinde bulunduğu durum ve yaşadıkları gerçekten de bir yandan sinirinizi bozacak ama öte yandan yine dramın en derin tonlarının içinde kendinizi bulacaksınız. Bu filmde aslında Manchester by the Sea'nin muadili sayılabilir.
Evet, muadilin sonuna geldik. Bir muadil daha burada bitiyor. Hangi filmleri görmek istiyorsunuz? Hangi filmlerin muadillerini izlemek istiyorsunuz? Bunları yorumlar bölümüne yazın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sinemasız kalmayın.